Evet, merhabalar. R K S R S üç Pro elektrik bisiklet modellerinde ön aydınlatma nasıl açılır kapanır onu göstereceğim. Öncelikle bataryanın, anahtarın bataryaya takılı olması lazım. Ondan sonra arkadaşlar e, güç tuşuna beş saniye uzun basıyoruz. Burada üç tane tuş var. En üstte artı, ortada güç tuşu, altta eksi. Güç tuşuna basılı tutuyoruz. Belki diğer modellerde de geçerli olabilir arkadaşlar. Bu bisikletlerde böyle aydınlatmayı açma kapama için ayrı bir tuş yok kornanın yanında. Burada güç tuşuna beş saniye basılı tutup ortadaki tuşu açtığınız zaman ekranı şöyle artı tuşuna bir beş saniye kadar uzun bastığınız zaman bakın lambamız yandı. Kamera biraz bulanıklaştı da şurada gözüküyor bakın. Lamba işaretimiz. Lambaya bakıyoruz. Lambamız yandı. Yine kapatmak için arkadaşlar en üstteki artı tuşuna bir beş saniye kadar basılı tuttuğumuz zaman bakın ışığımız söndü ve lambamız kapandı arkadaşlar. Yine arka lambamızı açmak için arkadaşlar, arka lambamız elektriğe bağlı olmadığı için ayrı bir düğmesi var burada. Buradan da açıp